TYT'de netlerim nasıl artar? TYT tüm müfredattan çalışmamız şart. Konular eksik olunca net artması pek fazla olamaz. Tüm konulardan en az iki soru bankası bitirmeliyiz. Zorlandığımız konularla ilgili daha çok soru çözmeliyiz. Seviyenize uygun konuyu size daha iyi aktaracak kaynaklar kullanınız. Her hafta TYT denemesi yapınız. Deneme analizinizi yapınız. Konu tekrarları düzenli bir şekilde yapılmalıdır. Konular bittikten sonra alan branş denemeleri çözülmelidir. Bunların zaman tutarak analizini yaparak değerlendirmeliyiz. Yanlış yaptığımız soruların konularını tekrar edip test çözmeliyiz. Bütün bunları yaptıysak psikolojik süreci iyi yönetmeliyiz. Panik yapmamalıyız, sakin olmalıyız. Sakin bir şekilde soruları dikkatlice okumamız lazım.